Kardeşlerim, son günlerin efendim en öndeki konusu İsrail-Filistin konusu. Tabii bu konu yeni değil. İsrailler, Yahudiler o bölgeye yerleştiği günden bu tarafa zaman zaman orada ciddi problemler ortaya çıkıyor ve bu problemlerin halli için bazen devletler geçmişte bir araya gelerek <clears throat> müdahale e, imkanlarını aramıştı. Ama bu müdahale imkanları sonucunda İslam dünyası maalesef iyi bir hazırlık sonucunda bu müdahaleyi düşünmediği için de, ki o zaman biz ilahiyatta okuyorduk, mağlup oldu İslam dünyası. İsrailler adım adım istedikleri hedefe matematik problemini çözer gibi yürüyorlar. Ama biz bunun karşısında İslam dünyası olarak açık konuşalım. Sadece söz söylüyoruz, kınıyoruz, verip veriştiriyoruz. Esasen böyle bir kınamayı da Cenab-ı Hak da kabul etmiyor. Kınaman için hak sahibi, söz sahibi olman lazım. Onun için ben şöyle olayları tahlil ederken kim ne konuşmuş, ne yapmış, bunları tek tek ele aldım. Bugünkü Yeni Mesaj gazetesinde de Ahmet Hamza baş imzalı yazı benim oğlumun yazısıdır. Efendim ondan derledim ki beraber bu çalışmayı yaptık oğlumla.